Uf. Ay anam.
Of, bir de sulayayım da. Ay anam. Ağzına tüküreyim. Tüh. Tam beni gördün düşmeni. Tam beni gördün. Allah. Ayağım ıslandı ya. Tüh. Böyle dedim git gel yapmayayım. Of. Of. Hadi bakalım. Of. Çok toprak lazım. Çok. Vallahi. Çok. Yo yo istemem. Şimdi daha tohumları dikmedim. Vallahi bugün yarın bugün yarın. Hiç saytım yok vallahi. Şuraya da domates dikeyim. Acaba çıktılar mı? Şöyle bir yerine hazırlayayım da. Tüh. Görüyor musun aksiliği? Döktüm suyu.
Bana bak.
Ne?
Ha, tuzlu yine at hadi ay.
Ya istemem istemem. Ya git istemem.
Getir.
Ya git.
Tuzlu yine.
Ya elim ay.
Yahu tuzlu tuzlu. Ha tuz sen.
Ya.
Ha.
Hmm.
Sen ne anlarsın be? Eşek hoşaftan ne anlar? Güzel mi?
Tuz koymuşsun çok.
Tuzlu işte tuzlu yeniyor.
Bizi eşek de yaptın yani. Aferin.
Tuzlu yeniyor.
Hmm. Of.
Hoşuna gitti bak daha yok mu diye.
Ağzımı buruşturdu tuz. Eşeğin ye yemediği ot başını ağrıtırmış ya.
Başın ağrısını mı yetti?
Sus sus. Karışma işime. Kör Yakup. Kör Yakup değil.
Hani lastiği niye çık giymedin sen onunla çalışıyorsun?
Aman.
He.
Boş ver.
Boş ver. Lastik olmasa zırnık durur.
Ya sus işime karışma ya Dudu. İlla duduluk yapacağım bana yani. Ben ne yapayım? Çilekler bayağı olmuş. Haftaya şey olur yani yenir, yenir bence. Vallahi çilekler.
Nasıl? Ee.
E'si B'si mi var? Of.
Olmuş diyorum yani. Bir kızarması kalmış. Bayağı büyümüşler. Ah. Vallahi Lember'de karga dolu. İnsandan çok karga var. Hayvanlar aç aç. Dört gözle dutları bekliyorlar ki yesinler. Biliyorlar ağızlarının tadını. Yesinler bakalım. Bir bayram etsinler. Dut bayramı yapıyorlar zaten. Of of. Zor dursunlar.
Ayın sekizine, altıncı ayın sekizine Mecit babasıyla anasına yüz on liradan bilet almış.
He. Ne olmuş ayın sekizine?
Sade gidiş.
Ana iyiymiş.
Hanıver'den. He, Sabiha Gökçen.
yüz on, yüz on oynuyor iki kişi.
He?
Vallahi süper.
Ne olacak oradan oraya tramvaya atla gel. Ne bir şey yok orada.
Metro var, metroya bin. Yallah git.
Metroya. Ama geç kalıyorum saat. Ben dokuzunda otobüse bilet alındı köye. Yetişemem.
Almasaydın.
Yetişemem. Yoksa onlarla giderdim de yetişemem. Üç şeyinde olsa altısında yedisinde.
Hoş geldin Bekir.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz de nasılsın?
Ben de iyiyim yavrum. Bir öpsün. Guguk seni bir öpsün. Bir öpsün. Hmm, oh, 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 oh. Bir de şuradan öpeyim. Oh, hoş geldin, hoş geldin. Heh. Ay yoruldum.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Kolaysa başına gelsin.
Vallahi geliyor.
<laughs> Geliyor mu?
Benim de bahçem var.
<laughs> Hoş geldin öpeyim. Ne haber sıçan? He? Gel bahçe yap hadi. Gel, anneanneye bahçe yap. He? Beş kuruşu da varsa, bir kuruşu da, bir senti de varsa gülmeye veriyor. Gül gül yakışıyor. Uy. Seni kaçırırlar, kaçırırlar. Fazla bekletmezler.
Deme öyle.
Ya. Aman aman kaçmasın. İstemem. Anneanne kaçmadı. O da kaçmaz. Of of. Çok şükür yaptık. Bakayım da maydanoz var. Çıktıysa dikeyim onları. Aradan çıksın. Allah.
Onlar nane mi la o şuradakiler?
Nane onları şey biçeceğim de kurutacağım. İşte zamanım olmuyor. Neye benziyor? Domatese mi benziyor?
Ne bileyim ben, o kadar gür olmuş baksana.
E, gür olacak tabii. Bakıyorum çünkü. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Hiç duymadın mı? Sen duymazsın, bilmezsin öyle şeyleri. Böyle köyde yaşamış, doğmuş. Bu, bu işleri aslında sen yapman lazım. Hele bir yap, hiçbir şeyin kalmayacak. Ne ağrın kalacak, ne sızın kalacak. Boş boş oturuyorsun. Kaynana. Dudu. Ulan Zekeriya, sen niye benim yanıma gelmiyorsun? He? Şimdi ısıracağım seni, dur yiyeceğim bak. Şapur şupur yiyeceğim seni, dur sen. Of. Biraz dinleneyim. Gideyim biraz pauza yapayım. Aşağıya güllerimi çekeyim. Bakayım. Dün daha yeni yeni çıkıyordu güller. Biraz otları temizledim çileklerin. Şurası güzel oldu. Biberler dikildi. Fasulyeler çok sık dikildi. Sık iyi olmaz. Komşu gelecek, beraber yapacağız artık çarşamba günü. Çarşamba günü oğlumun doğum günü. Perşembe günü de Emine kızımın doğum günü. Bir, birer sene aralarında var. Çilekler de yavaş yavaş böyle oluyor. Böyle. Bir kızarması kaldı. Güllerim gel beni sev diyor. Sevmem mi ben sizi? Sevmem mi? Canlarım ciğerlerimin içi. Dünyam, huzurum. Böyle ne kadar da güzel. Beyaz güller. Ne kadar güzel açmış. Allah'ım. Allah'ım. Buradaki dut da böyle çok bayağı gürleşti. Çünkü güvercin gübresi çok güzel yapıyor ya. En iyisi güvercin gübresi. Bu <clears throat> nazlı çiçek çok güzel açtı. Çok, çok. Allah'ım gel beni sev diyor. Sevmem lazım. Seveyim de yorgunluğum da gider hem. Bugün çocuklara baktım ya, bayağı yordular beni biraz. Canları sağ olsun. Ay bir koklayayım şunlara. Öbürü çok kokuyor ama.
Yok ya, bu o kadar, şunun kadar kokmuyor. Hmm, yine de öpeyim. Oh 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 oh. Canım benim. Canım.
Anne canım yeşil erik çekti.
He, geç ye, geç. Vallahi demin babam bir tane kopartmış. Bir de tuza bandırmış. Eriğin tadı güzel de tuz, tuzu beğenmedim.
Aşağılarda var mı daha?
Var var çok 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 çok. Şunları bir seveyim dur. Oh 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 oh. Şöyle komple komple. Oh oh. Oh oh. Uyuyayım ben sizin içinizde böyle uyuyayım. Oh oh canım. Geliyorum Ayşe. Şöyle üzüm serası da şurada. Bayağı görüntü çok güzel görünüyor. Maşallah. Geliyorum Ayşe, geliyorum. Sen bulamazsın da ben bulurum. Ne var? Yo yo sen dur, ben şimdi geliyorum. Ayşe şeftali gördün mü? Şeftalileri gördün mü Ayşe?
Ya çok güzel.
K- kırmızı kırmızı. Bak.
Değil mi koyacağım sandalyeye?
Dur geldim Ayşe, geldim. Dur bir dakika.
Ay çok canım çekti.
Dur hemen toplayacağım, dur. Dur.
Ama ben oradan
Dur gel gel şuraya baksana gel. Sen hiçbir şey gözün görmüyor ha. Bak gözün görmüyor. Lara kadar yoksun be. Lara kendi topluyor.
Okey.
Vallahi görüyor musun?
Bunlar oldu mu ki?
Tabii tabii. Ye ye.
Birazcık sert.
Bak her tarafta var. Dolu. Lara bile dalından tutuyor. Koparabiliyor yani. Emine demin baktı tadına. Ya anne diyor. Gelen giden şey, ya yiyor diyor. Bir de ben bakayım. Bir de baktı ki anne gerçekten güzelmiş ya diyor.
Çok güzel.
<laughs> Dur. Şimdi arkadaşlarım için de yiyeceğim. Şimdi koparayım. Ee, bu Meryem Hanım için. Hmm. Uh. Yandım güneşten, yandım. Tellere karıştım, yandım. Hmm. Çatır çutur.
Çok güzel.
Biraz ekşi.
Bazıları biraz daha sert.
Hmm. Allah.
Hmm, çok güzel.
O var ya şeyde.
Hmm.
Ali de mi topladı? O, oradaki o da çok güzel. Şu da.
Orada plaklar var.
Dur ben alayım sana.
Nine nine. Çıkın orada plaklar var.
Ne var ya? Sen de ha. O ufacık şeyden korkuyorsun. Dur şimdi. Ama bu daha büyük. Ayşe. Bu. Bence.
Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Nereye gittin Ayşe? Ayşe? Nereye gitti o? Allah Allah. Biraz toplayayım erik ona dur. Buradan dalından alayım ya. Nereye gittin kız? Ayşe? Gelsene. Hemen uçtum buradan gel. Vallahi gözün görmüyor senin ha. Gel gel. Yok böcek gelirmiş, yok bilmem neymiş. Ne korkuyorsun gel. Gel elim doldu gel. Ah. Oh. Çok güzel erikler. Buyurun gelin yiyin. Afiyet şeker olsun. Bal olsun. Şöyle. Getir yavrum, getir. Getir tüteye koyayım, getir. Getir çocuğum. Sen de seviyor musun?
Erik?
Ya. Yerine? Esin, Esin du.
Bilmiyorum. Biraz.
Gelinimin canı da erik çekmiş. Toplayayım da torunum geldi. O, gelinimin evinin yanında evi. Toplayayım da götürsün bari. Ay. Yetişemiyorum. Bayağı oldu. Bayağı topladım. Biraz daha toplayayım da. Yukarılara da merdiven koyup çıkmak lazım. Yukarılarda çok.
Ay. Güneş de var bayağı. Allah. Ay bunlar da delirdi ha, iki gündür bir cehennem gibi müzik açıyor. Manyak mıdır nedir? Seslenmiyorum diye. Manyaklar. Hey! Du bist verrückt? Oder was? Dummkopf. Manyak, ne millete rahatsız etmeye hakkın var? Git duyacağın kadar müziğini aç. Salak. Manyak mı ne ya? Ha sesimi duydu. Salak. Ha yarın toplarım ya. Bugünlük yesin onu da. Bayağı oldu. Dur. Biraz da kapının önünden toplayayım. Ay. Ya. Şöyle gideyim. Of. Ah, süpürge çiçekleri aç, açmış lilalı. Çok güzel olmuş. Ya. Anam anam. Merdivene çıkayım da.
Ist die schwanger? Hm? Ist die schwanger?
Wo ist Ems? App Store, wo ist App Store?
Bu App Store.
Mustafa
Lucy.
Soll ich dir Ramazan nicht zu mir schreiben, ich kann nicht
Zahra kararını verdi mi Ayşe?
Was für App Store?
Zahra kararını verdi mi? Ameliyattan sonra.
Ich habe
Werde doch mal zur App.
Wie?
Bir doktora bağlamış herhalde.
geschrieben, dass ich von ihr geträumt habe, dass sie schwanger ist.
Welchen habe ich noch gar nicht abgespeichert.
Sind aber das schon richtig lange her.
Die.
Nee, ich habe das geteilt.
Letztes Jahr
Vor ein paar Tagen habe ich das geteilt.
Du hast die App direkt ne?
Und, äh, aber die hatte richtig, richtig Schmerzen in meinem Traum. Aber das war jetzt nicht so, dass sie ihr Kind verloren hat oder so. Die hat einfach nur richtig Schmerzen gehabt.
Du hast geschrieben?
Da habe ich ihr das erzählt, habe ich gesagt, ähm, ich habe von dir geträumt, wie geht's dir und so.
Mit deinem Nasenring? Kauf doch ihn. Ja,
Da meinte sie, ja, ähm, senin kalbin temiz und so.
doch nur neun mehr.
Von wegen, äh, inşallah olur, o, o acı, hani o sancılara da razıyım
Ich schon den hier.
Hm?
diyor. Hani Hauptsache das wird.
Ähm, teste mal Leon. Leon ist das. Teste Leon. Okay? Bitte. Nimm Leon. Wer bist du jetzt?
Aber ich will auch mitnehmen.
Bu, bu en fena işi.
Oha.
Wer hat das?
Hı, oraya tırmandı, onlar bayağı bir
Bu, ne bu daha, çünkü burası güneşi çok görüyor.
Anneanne, o, o poşeti doldursana, ben de biraz
Ani vari vari
Neresi büyük anne?
He?
Büyük erik, neresi hangisi büyük erik?
Bu, bu daha